Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mert. Supergirl'ün ikinci sezonun ilk bölümünün podcast yayınına hoş geldiniz. Dizimiz kaldığı yerden, hatta bir gün sonrasından devam ediyor. Öncelikle bildiğiniz gibi CW'ye geçti ve Arrowverse'e katılmak üzere, daha katılmadı ama katılacak. Bununla ilgili birkaç gönderme var. Gotham'ın bu aralar o evrene misafir olacağı konuşuluyor. Nasıl olacağını bilmiyoruz. Birkaç tahminim var ama tam emin değilim. Neyse, bölüme geçelim. Superman geldi. Superman'i biraz konuşayım. Superman'i beğendim. Clark Kent halini beğenmedim ama Superman halini beğendim. Clark Kent de çok saçma davranıyor. Yani biraz daha az saçma davransa süper bir Clark Kent olacak. Ama Superman'ken dediğim gibi güzel. Dizinin bütçesi azaldı diye duymuştum ben ama efektler daha bir güzelleşmiş. Onu tam bilmiyorum. Biliyorsanız yoruma yazın. Efektler, CGI'ler bayağı çok olduğu için bu dizide ara ara çok kötü, ara ara çok güzel. Böyle karışık bir CGI'lik durumu var. Ama yani bir televizyon dizisi için yani çok kötü değil, yeterli. Martian Manhunter var yine aynı şekilde. Dizide de bir yerde diyor zaten, geçen yıl Supergirl olmayı öğrendim. Bu yıl da Kara olmayı öğrenmeliyim diyor. Yani bu yıl, yani ikinci sezonda birazcık Kara'nın hayatına, kişiliğine önem verecekler gibi hissettim. Başka ne desem, ana kötümüzün konusuyla alakalı bir iki bir şey var. Tam diyecektim diziyi izlerken Lex Luthor'ın LexCorp geliyor. O Lex Luthor falan göreceğiz. Onu kapatmışlar. Lex Luthor'ın kardeşiydi galiba. Bir kadın var Luthor'lar ailesinden. O şirketin başına geçmiş. Lex Corp'u Luthor Corp diye değiştirmişler. Öyle yedirmişler diziyi. Yani kadını bir yerden gözüm tanıdı ama tam hatırlayamadım nerede olduğunu. Siz biliyorsanız yazın yoruma. İyi rol yapıyor. Evet, beğendim kadını. Şimdilik kötü gibi durmuyor ama dizideki bir replik daha, Luthor'lara asla kolay kolay güvenilmez diye bir şey. Kesinlikle doğru. Kara'nın yeni işi muhabir. Aynı Superman orijinini Kara'ya yansıtmışlar. Orijinali böyle mi bilmiyorum. Supergirl'ün. Biliyorsanız onu da yazın. Superman ve Supergirl hakkında neredeyse hiçbir bilgim yok. Diziler ve birkaç film dışında. Bir de yani çizgi romanı çok az okudum. Bir tane falan. Bu sezon Kara'nın sıkıntıları devam ediyor. İşte aşk muhabbetleri, iş, hayat, üçünü birden götürme falan. Öyle bir şeyler var. Devam. Gotham'a bir gönderme vardı. Gotham'a geri döneceğiz diye birileri konuşuyordu.
Bir göndermeden çok olacağı benziyor bu. Bunu ben çok merak ediyorum. Büyük ihtimal en sonunda şey olacak. Justice League değil de neydi o? Teen Titans gibi bir şey miydi? Neydi? Küçük Justice League işte, adını unuttum şimdi. Onu toplayacaklar herhalde. Teen Titans da aynen. Bu arada daha bölümün ilk başlarında bir uzay gemisi düşüyor dünyaya. Krypton'dan gelen bir uzay gemisi. Ve açıyorlar, bir erkek çıkıyor. Bu da büyük ihtimal o Teen Titans'taki Superboy'du galiba. Ya Superboy ya da başka bir adı olabilir, bilmiyorum. Onu da açıklamadılar ama büyük ihtimal Superboy. İşte böyle böyle yeni bir dizi daha çıkacak büyük ihtimal. Adı ne olur bilmiyorum. Birkaç saçma yer vardı bölümde ama olsun. Yani mesela Clark <laughs> DEO'ya geliyor. Herkesle selamlaşıyor. Bayram selamlaşması gibi orası. Güldüm bayağı. Martian Manhunter'la Superman arasında bir kırgınlık var. Eski bir olaylar, Kryptonit saklama olayı yüzünden. Bunu da ileride göreceğiz. Bir de Superman'i her bölüm görmeyeceğimiz açıklanmıştı. Ona da bir atıfta bulunmuşlar. Babanın hala yaşadığını duydum. Bu benim için çok önemli dedi. Büyük ihtimal babasını kurtaracaklar ve bu kurtarma bölümlerinde Superman yardım edecek Supergirl'e. Onun dışında çok gözükeceğini zannetmiyorum. Ve Lex Luthor'ın kardeşi olduğunu zannettiğim kadına, tam hatırlayamadım. Onu öldürmek isteyen biri var. Adını da şu an <laughs> unuttum. Dronlarla falan saldırıyor. İşte en sonlara doğru bunu yeniyorlar. Ve bir son sahne geliyor. O vurulan adamı bağlamışlar bir yere. Hala yaşıyor ama bir düğmeyle havalandırmasını durdurup öldürebilecek bir güce sahip bir kadın geliyor ve bir teklif sunuyor ona. Yaşamak istiyorsan göz kırp, istemiyorsan kırpma falan filan diyor. Adam göz kırpıyor ve kadın düğmeye basıyor. Ve Cadmus'a hoş geldin diyor. Cadmus ne bilmiyorum. Biliyorsunuz onu da yazın. Büyük ihtimal bunu açıklayacaklardır ileriki bölümlerde. Ve adam direkt böyle damarları ışık falan yanıyor böyle. Şeye benzettim ben direkt. Batman Bane vardı ya hani, çizgi roman ve oyunlardan bilirsiniz. Dark Knight üçlemesinde de vardı. Bane'in şeyi gibi geldi. O tip çalışan bir şey gibi geldi. Adamın ismi John Corben'dı. John Corben bugün öldü. Yeni ismi karakterimizin Metallo. Böyle bir şey var mı bilmiyorum.
Dediğim gibi değişik oldu başlayışı. Fazla CGI yapmışlar çoğu yeri ama yani bilmiyorum. Ama izlemeye devam edeceğim tabi. Sırf Superman gelecek diye ilk sezonu izlemiştim. İlk sezonu işte dedim. Biraz çocuk dizisi gibiydi. Biraz biraz kurtulmaya çabalıyor gibi geldi bu sezonun ilk bölümünde. Bu yayından da bu kadar. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşçakalın.